Şırnak'ın Cizre ilçesinde bir polis noktasına saldırı yapıldı. Bombalı saldırı yapıldı. Saat 7.30'dan sonra meydana geldi bu saldırı ama saatiyle ilgili olarak da tam bilgi verilemiyor. Çünkü olay şu anda çok sıcak. Oraya ambulanslar sevk ediliyor ve tabii konuyla ilgili güvenlik kuvvetleri görev yapıyor. Yaralılarla ilgili müdahale çalışmaları var. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgiler bize ulaştıkça biz de sizlere aktaracağız. Çevik kuvvet noktasına bir saldırı olduğu ve aracın üzerindeki bomba patlatılarak bu saldırının gerçekleştiği yönünde bilgiler geliyor. Sevgili seyirciler, Cizre'de bu sabah saat 7.30'dan sonra meydana gelen bu saldırıyla ilgili ölü var mı? Yaralıların sayısı nedir?
Ve çok sayıda yaralının olduğu bilgisine ulaştık. Şu anda Şırnak ve bölgedeki devlet hastanelerinde yaralılar tedavi altına alındığını söyleyelim. Bizler de oradaki yetkililerden durum hakkında an be an bilgiler almaya devam ediyoruz. Sıcak gelişmeleri tekrar sizlerle paylaşacağız ama Şırnak'ın Cizre ilçesinde şu an yoğun bir hareketliliğin devam ettiğini belirtelim. Cizreliler güne şiddetli bir patlamayla uyandı.
Mehmet Zeyrek, kolaylıklar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Saat kaç gibi olduğu hakkında bir bilgi var mı? Netleştirebildin mi acaba bu konuyla ilgili gelişmeleri?
Tabii şu an olay sıcağı sıcağına olduğu için sabahın ilk saatlerinde olduğu bilgisini aldık. Güvenlik ekiplerinden bu bilgiyi aldık. Ve şu anda da yoğun bir şekilde bu patlamanın etkisiyle yaralar sarılmaya devam ediliyor. Güvenlik güçleri de şu an bir operasyon hazırlığı içinde olduğunu belirtelim.
Çok kolaylıklar diliyoruz inşallah. Bu konuyla ilgili gelişmeler yüreğimizi burkmaz. Yaralı ve ölü var mı? Bunlarla ilgili ayrıntılı bilgi var mı? Henüz bunları söylemek için çok erken. Tekrar bu konuyla ilgili bilgileri toparlar mısın Mehmet Zeyrek?
Evet, tabii şunu söyleyelim, çok sayıda yaralının olduğunu söyleyelim. Oradaki haberci arkadaşlarımızı bizler de aradık ve onlardan edindiğimiz bilgiye göre şu anda dahi ambulans trafiği devam ediyor. İşte tabiri caizse siren sesleri birbirine karışmış durumda. Yetkililer tabii ölüler hakkında tam bilgi veremiyorlar. Ancak ağır yaralılar var maalesef. O ağır yaralılar daha sonra ileriki saatlerde nedir durumu diye soracak olursak işte onunla ilgili de Cizre Emniyet Müdürlüğü, Şırnak'taki savcılık olay yerine gidecekler ve patlamanın olduğu yerde incelemelerini yaptıktan sonra resmi bilgiyi il valiliğiyle birlikte bizlerle paylaşacaklar. Tabii bizler şu anda hastanelerde irtibat kurmuş durumdayız.
Onlardan önce iddia rakamlarını alacağız ve yaralıların durumlarını öğrenip sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ancak olayın çok taze olduğunu belirtmekte fayda var. Şu an için yaralıların çok sayıda olduğunu belirtmek lazım.
Teşekkür ediyoruz. Mehmet Zeyrek, kolaylıklar diliyoruz sevgili seyirciler. Şu anda ilk görüntüleri sizlerle baş başa bırakıyoruz. Cizre'de terör saldırısı, polis kontrol noktasında patlama meydana geldiği bilgisi var. Saat 7.30'dan sonra meydana geldi bu patlama ve tabii yine huzura, güvenliğe, birliğe, beraberliğe, kardeşliğe yönelik bir patlama. Bu DAEŞ ve PKK, PKK'nın oradaki Cerablus'taki uzantıları Türkiye'nin içinde Türkiye'yi karıştırmaya çalışıyorlar. Olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi ve polis kontrol noktasında patlama meydana geldi Cizre'de. Sevgili seyirciler, Cizreli seyircilerimizden ulaşan bilgiler var. Fakat resmi makamlar tarafından teyit edilmediği için bunları sizinle paylaşamıyoruz. Bu terör saldırısının 7.30'dan sonra meydana geldiği bilgisi var. Bir araçta bulunan bomba düzeneğinin patlatılması sonucunda bu saldırının düzenlendiği bilgisi var. Polis noktasına düzenlendiği bilgisi var. Ölü var mı, yaralı kaç kişi, bunlarla ilgili henüz sizlere aktaracağımız düzeyde değil bilgiler. İnşallah ölü yoktur. İnşallah yaralıların durumu ağır değildir. Polis kontrol noktasında patlama meydana geldi bu sabah saat 7.30 civarında, 7.30'dan sonra meydana geldi bu patlama. Büyük bir patlama sesi duyuldu. Bir araçtaki bomba düzeneğinin patlatılması sonucu bu olayın yaşandığı bilgisi var. Ama tabii yetkililerden açıklanacak, teyit edilmiş bilgiler değil bunlar. Şu anda elimize ulaşan bilgileri kendi süzgeç düzeneğimizden geçirerek sorumlu yayıncılık anlayışıyla sizlere ulaştırıyoruz. Cizre'de terör saldırısı oldu. Saat 7.30'dan sonra meydana geldi. Ölü ve yaralı sayısı hakkında kesin bir bilgi yok. Teyit edilmiş bir bilgi yok. Polis kontrol noktasına yapıldığı düşünülüyor, söyleniyor sevgili seyirciler. Tabii Türkiye'nin Cerablus'a düzenlediği DAEŞ, PKK, PYD ve bütün teröristlerin ve terör örgütlerinin oradan temizlenmesi ile ilgili harekatın Türkiye'deki işbirlikçileri, oradaki düşmanlarımızın buradaki işbirlikçileri bu konuda devrede. Bu saldırıların birlik ve beraberliğe, kardeşliğe, vatana, millete, devlete, bayrağa yönelik olduğu ortada. İşte gelen fotoğraflardan biri Cizre'de terör saldırısı. Olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Yetkililer orada devlet görevinin başında ama ölü sayısıyla ilgili bir bilgi yok. İnşallah yoktur. Yaralılar kaç kişi? İnşallah fazla değildir. Saat 7.30'dan sonra polis kontrol noktasında bu patlamanın meydana geldiği bildiriliyor. Bomba düzeneği yerleştirilmiş bir araçta patlamanın meydana gelmesinden sonra bu görüntüler oluştu sevgili seyirciler. Cizre'den bizi seyredenler bazı bilgiler gönderiyorlar ama biz tabii teyit edemediğimiz için sorumlu yayın anlayışımız nedeniyle bunu sizinle paylaşamıyoruz. Biraz sonra orada bu olayları yaşayan bir görgü tanığına telefonla bağlanacağız ve neler olduğunu ondan öğrenmeye çalışacağız. Cizre'de meydana geldiği polis kontrol noktasında meydana geldi bu patlama, bomba düzeneği yerleştirilmiş bir aracın patlatılmasıyla meydana geldi. Şimdi olayı yaşayan görgü tanığı telefon hattımızda. Alo.
Efendim.
Abdullah Bey, Abdullah Kurami, geçmiş olsun. Olay nasıl oldu, ne zaman oldu? Anlatır mısınız bize lütfen?
Sağ olun, iyi yayınlar. Cizre'de bu sabah 6'yı 50 geçe yani büyük bir sesle yataktan fırladık. Yataktan fırlamaz fırlamaz dama çıkıp Cizre'nin girişindeki Çevik Kuvvet binası arama noktasına bombalı saldırı yapılmıştı. Yani 3-4 kilometre uzaklıktaki camların binaların camları, kepenkler yere inmiş durumda. Az önce zaten hastaneye gittim. Hastanede çok sayıda yaralıların olduğu bilgisi var.
Abdullah Bey, bir daha söyler misiniz? Biz 7.30 gibi bu bombalı saldırının oluştuğunu...
Yok, olay 6.55, 6.50, 55 civarında oldu.
Evet. Yani 7'ye doğru oldu yani, öyle mi? Evet.
Evet, 7'ye doğru çok büyük bir ses, sanki deprem olmuş gibi herkes yani 3 kilometre uzaktaki olan binamız dahi sarsıldı, yani camları kırıldı.
Siz o anda ne yapıyordunuz? Hangi haldeydiniz?
Vallahi yataktan fırladık. Yani bombanın sesinin patlamasıyla yataktan fırladık.
Evet. Bu bombanın patladığı yer sizin bulunduğunuz yere uzak mı?
3 kilometre yaklaşık uzaktır.
Peki
Yani ev, binam.
neresi burası tam olarak Cizre'de efendim?
Burası Şırnak'tan Cizre'ye gelirken Cizre girişi arama noktası denilen yerde Emniyet binasının olduğu, Çevik Kuvvet binasının olduğu bölümde hemen Cizre girişinde arama noktasında meydana gelmiş.
Evet. Şırnak'tan Cizre'ye doğru gelirken, Cizre girişinde polis arama noktası var.
Evet.
Aynı zamanda Çevik Kuvvet binası var.
Evet.
Doğru anladım mı?
Çevik Kuvvet binası, Emniyet Müdürlüğü, evet.
Yani Cizre Emniyet Müdürlüğü de mi orada?
Orası Emniyet Müdürlüğü biraz uzak kalıyor ama oradaki binaların büyük çoğunluğu büyük bir tahribat, büyük bir yıkım, yangın falan çıktı zaten. Şu anda yani dumanlar olay yerinde yükselmektedir yani.
Peki Abdullah Bey,
Yani çevredeki 2 kilometrelik bütün binaların çok şiddetli büyük bir patlama meydana geldi. Yani bütün binaların, dükkanların kepenkleri dahi yani bu sesin, patlamanın sonucu böyle yıkıldı, harabe dönüldü.